Evet, Fenerbahçe Benfica maçı az önce bitti. Tabii Fenerbahçeli taraftarlar stadyumdan biraz üzgün ayrıldılar. Beklentinin altında kaldı çünkü Fenerbahçe'nin oyunu. O yüzden bugün en azından ikinci maç için avantajlı bir skor bekliyordu Fenerbahçe taraftarları. Ama olmadı. Şu an izliyorsunuz. Maçta az süre alan ve oynamayan oyuncular rejenerasyon çalışması yapıyorlar. Evet, biraz Fenerbahçe adına biraz hayal kırıklığı oldu arkadaşlar. Tabii ki tur umudu zayıflasa da bitmiş değil. Lizbon'dan Fenerbahçe en azından 0-0'ı koruyup uzatmaya kalmak veya da maçı 90 dakika içinde galibiyetle tamamlayarak gruplara kalmak için mücadele verecek. Ama tabii Benfica'da, yani daha doğrusu Lizbon'da oynanacak maç hiç o kadar kolay geçmeyecek. İstanbul'daki maçta Fenerbahçe'nin izlediğimiz kadarıyla bu maçta çok böyle kritik ve bizi ikna edebilecek bir hücum planı olmadığını gördük. Mourinho tedbir elden bırakmayan bir oyun anlayışıyla sahadaydı yine. Tabii bu hafta boyunca çok fazla eleştirilecek diye düşünüyorum ben. Oysa buradan mutlak suretle galibiyetle ayrılarak Lizbon'a avantajlı dönmesini arzu ediyordu tüm Fenerbahçeliler tabii ki. Ama dediğim gibi Mourinho'nun daha önceden planlanmış ve Benfica'yı alt edebilecek ciddi hücum planlarının olmadığını gördük maç boyunca. Ben Benfica'yı da beğenmedim arkadaşlar. Yani yenilmeyecek ve elenmeyecek bir takım değil aslında. Ama Fenerbahçe bunu sağlayacak bir organizasyon içinde göremedik. Henüz tam manasıyla Fenerbahçe'nin hazır oyuncularının çok fazla olmadığı da göze çarpıyor arkadaşlar. Tek tek böyle bakacak olursak ben Skriniar'ı çok beğendim. Jadon Oosterwolde'yi beğendim. Oyunda kaldığı süre içinde Fred fena değildi. Szymański elinden gelen gayreti gösterdi ama tüm bunların hepsi yetersiz kaldı. Jhon Duran hala henüz hazır değil. Kanat bekleri de aslında iyi olmayan Benfica defansına çok fazla tehlike üretemedi. Bindirmeler yapamadı. Dolayısıyla da Fenerbahçe ciddi umutlar beslediği bu maçtan beraberlikle ayrıldı. Yani daha önceden de söylüyordum, şimdi o laftan dönmek olmaz. Benfica'da Fenerbahçe'nin işinin, yani Lizbon'da Fenerbahçe'nin işinin oldukça zor olduğunu kabul etmemiz lazım. Evet, şu an için sevgili Erkan Kızılırmak dediğin doğru. Yani her maça umutla gidiliyor, umutla çıkılıyor ama olmuyor. İşte Göztepe'yi de 10 kişiyi de alt edememişti. Mourinho son 20 dakikayı 10 kişi oynayan Benfica karşısında, zaten 11 kişi oynarken de bir şey oynamadılar yani, bunu kabul edelim. Ama son 20 dakikayı 10 kişi oynayan Benfica'ya karşı bir çözüm üretemedi. Yani dolayısıyla da buradan bir avantajlı skor elde edemedi arkadaşlar. Yani oraya 0-0'la gitmek kesinlikle bence bir avantaj değil, önemli bir dezavantaj. Bir kere Benfica kendi evinde coşkulu seyircisiyle çok farklı oynuyor. Bugün hiç beğenmedim ben Benfica'yı gerçekten. Bizim ligimizde olsa yani şampiyonluğu belki zorlayabilir ama yani üst sıra takımlarından biri olur diye düşünüyorum. Yani Samsun ayarında oynadı diye düşünüyorum ben. Hiçbir oyuncusu benim gözümde çok parlak bir grafik çizmedi. Ama Fenerbahçe hücum planı anlamında rakibini çökertecek hücum atraksiyonlarını gerçekleştiremedi, sahaya yansıtamadı. Hal böyle olunca da etkisiz ve cılız ataklarla gol aradı. Dolayısıyla da umutlar Lizbon'a kaldı arkadaşlar ama daha önce Mourinho bu lafları hep söylemişti. Ben ilk maçlardan sonra ikinci maçlara çok avantajlı çıkarım ve bu tür maçları çok oynadım demişti Feyenoord maçında olduğu gibi. Hiçbir şey bitmedi. Eminim bugünkü basın toplantısında benzeri bir şey söyleyecektir. O yüzden de tahminime göre orada Benfica'yı alt edecek bir formül üretmesini bekliyor artık bütün Türkiye. Mourinho Mourinho'luğunu göstermesini bekliyor ve turu Fenerbahçe'ye getirmesi artık gerekiyor. Çünkü gruplara kalması onun için de çok önemli. Kendi adına ben yeniden varım, vitrindeyim deme şansı Lizbon'da ya son bulacak veyahut da yeniden Avrupa'nın devleri arasına Fenerbahçe'yi de sokarak ben yine eski Mourinho'yum mesajını verecek. Ama ilk maç avucuna konan kuş kaçtı açıkçası. Bu kadar kötü oynayan bir Benfica'yı rahatlıkla alt etmeliydi. Ben imkansız demiyorum sevgili Volkan'a da ama zora soktu tabii ki. Eğer burada galibiyetle gitseydi Lizbon'a en azından işi kolay olacaktı. Ama orada da 0-0'ı tutmaya çalışacaktı tabii ki. Yani tır çekecekti <laughs> tabiri caizse Fenerbahçe kalesinin önüne. Şimdi yine aynısını yapacak ama Benfica o gol noktalarında başarılı olan bir takım. Bakalım orada Fenerbahçe'yi alt edebilecek mi? Fenerbahçe'nin burada yapamadığını Benfica orada yapabilecek mi? Fenerbahçe'nin bugün suskun olan gol ayakları Jhon Duran olsun, En-Nesyri olsun. Bakalım Lizbon'da farklı bir grafik çizip Fenerbahçe'yi golle buluşturacaklar mı bilemiyorum ama bir de bir iki kelime de Fenerbahçe seyircisine değinmek istiyorum. Yani Feyenoord maçında gördüğümüz o coşkulu taraftar maç başladıktan sonra suskunluğa büründü arkadaşlar. Çok etkili olamadı, baskı kuramadı. Ve bunun yanı sıra Amrabat'ın mesela bir pozisyonda yan pasında uğuldamasıyla o yan pası yapmaya mecbur bıraktı. Çünkü şaşırdı adam. Yani bir oyuncuyu tesir altına almak iyi bir şey değil. O yüzden sahada oynarken çok fazla tribünlerin oyuncuya, kendi oyuncusuna müdahale etmemesi gerekiyor. Ben maçın Alman hakemini beğendim. Yani verdiği kararlar ve otoritesi bence gerçekten muhteşemdi. Ama tabii Fenerbahçe'nin bir offside attığı gol var. Burada çok küçük bir monitörden izledik. Yani şöyle bir monitör arkadaşlar. O yüzden de tam net göremedik tabii ki küçücük bir monitör olduğu için. Ama tabii ki sizler ekran başında çok daha iyi görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Alman hakemin pek yanılacağını zannetmiyorum. Penaltı itirazları vardı. Onlarda da hiç bakmadı bile. VAR'ı dinlemedi bile. Kararını vermişti. O yüzden evet, Mourinho bu sene de formsuz gözüküyor arkadaşlar. Bir Feyenoord maçında bize bir kıvılcım gösterdi, umut verdi ama genel hatlarıyla baktığın zaman bu sene de geçtiğimiz sene gibi formsuz bir grafiği var ama tabii daha sezonun başındayız. Her şey için, ağır eleştiriler için çok erken. Ama Göztepe maçında 10 kişi kalan sarı kırmızı ekibi çökertecek formülü üretemedi. Bugün de Benfica son 20 dakikayı, hatta uzatmalarla birlikte 24 dakikayı, 23 dakikayı 10 kişi oynadı Benfica. Yani Fenerbahçe orada Mourinho'nun dokunuşlarıyla, oyuncu değişiklikleriyle olabilir, oyun planı değişikliğiyle olabilir. Maçı Benfica yarı sahasına yığıp mutlak surette bir golü bulmalıydı. Çünkü yani 10 kişi kalması böyle maçlarda, böyle seviyelerde çok önemli. Çok önemli bir avantaj ama Olmadı arkadaşlar. Bakalım Lizbon'da nasıl bir Fenerbahçe izleyeceğiz? Nasıl bir Mourinho izleyeceğiz? Eğer gruplara kalamazsa Fenerbahçe bu her şey için çok kötü. Çünkü baktığınız zaman Eylül'de bir seçim var. Bu yönetime de olumsuz yansır. Mourinho lige kötü başladı Göztepe maçıyla. Eğer Şampiyonlar Ligi'nden de elenirse Mourinho için de kötü sinyaller, çanlar çalmaya başlar. Tartışılan bazı oyuncular var. Yapılmayan geç transferler var. Daha yapılacak mı? Gelen transferler geç geldiği yönünde eleştiriler var. Yani herkesi olumsuz etkiler. O yüzden Mourinho'nun ne yapıp edip Lizbon'da Fenerbahçe'ye tur biletini getirecek formülü, sihirli formülü üretip şimdiden dersine çalışmaya başlaması lazım ve Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi gruplarına atması lazım. Başka türlü bir alternatifi düşünmek dahi istemiyorum ben. O yüzden de bugün sahadan 0-0'la ayrılınsa da dünyanın sonu değil, her şeyin sonu değil. Çünkü iki ayaklı maç bunlar. O yüzden Lizbon'da çok farklı bir Fenerbahçe görmeyi umuyoruz ve tur yani gruplara kalma skorunu elde etmesini bekliyoruz. Olmaz mı arkadaşlar? Olabilir. Fenerbahçe'nin bunu yapabilecek gücü var. Benfica'da hiçbir şey olmadığını gördük. Benfica'nın çok güzel bir futbol oynamadığını gördük burada. Yani böyle aman aman bizi bayıltacak, vay arkadaş dedirtecek hiçbir şeyini görmedik. Yani o yüzden de neden olmasın diyebiliyorum yani. Dolayısıyla ben umutluyum arkadaşlar. Umudum tamamen bitmedi. Bu Pavlidis'i çok beğeniyordum ama bugün silik bir oyun oynadı. Hoş topla da çok fazla buluşamadı ama yine de beklenen maça Benficalılar adına istediği verimi sağlayamadı. En-Nesyri ve Jhon Duran'la da topu çok fazla buluşturamadık. Jhon Duran arkadaşlar hala tam manasıyla istenilen seviyeye çıkmış durumda değil. Anladığımız kadarıyla çok uzun süre oynamadığı için ve kampa geç katıldığı için bu dezavantajı bir süre daha devam edecek. Arkadaşlar maç sonu yorumum bu şekildeydi. İzlediğiniz, dinlediğiniz için, abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Mixon'a ineceğim şimdi. Oradan da sizlere görüntü sunmaya çalışacağım. Abone olup destek verirseniz çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar.